Herkese selamlar. Bugün sizlere tarifim çok çok lezzetli bir tart kek olacak. Hem de pasta tadında karamel soslu, muzlu efsane bir tarif. Hemen detaylarına geçiyorum. Kekinin hazırlıklarıyla başladım. iki adet oda ısısında yumurtanın içerisine bir çay bardağı toz şeker ekleyelim. İster bir mikser yardımıyla, isterseniz bu şekilde bir çırpma teli yardımıyla güzelce bir çırpalım. Yeteri kadar çırptıktan sonra üzerine diğer sıvı malzemelerini ilave ederek devam edelim. Yine ben bu aşamayı kısa tutmaya çalıştım. Diğer malzemelerini ilave ederek devam ediyorum. Bir çay bardağı oda ısısında süt ve bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyelim. Tüm sıvı karışımları tekrardan bir çırptıktan sonra katı malzemelerini ilave ederek devam edelim. Yine diğer tüm kek tariflerimde olduğu gibi katı malzemeleri hamurumuzun içerisine eleyerek ilave edelim. iki yüz elli mililitrelik bir bardakla bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve üç çorba kaşığı dolusu da kakaoyu tüm karışımların içerisine eleyerek ilave edelim. Yüksekten bir şekilde eleyerek ilave ettikten sonra artık kek hamurumuzu kıvam alıncaya kadar çırpalım. Bu aşamayı atlayarak geçiriyorum hemen. Kek hamurumun hazır haliyle devam ediyorum. Tart kalıbının tabanını sıvı yağla her tarafını güzelce bir fırça yardımıyla yağlayalım. Ve daha sonrasında hazırlamış olduğumuz kek hamurumuzun tamamını tart kalıbımızın içerisine alalım. Ardından soğuk fırına göndererek yüz seksen derece fanlı alt üst ayarda ayarlayalım. Kekimiz pişerken üstünün, e, muhallebili katmanını hazırlamakla devam edelim. Uygun bir sos kabının içerisine iki çorba kaşığı dolu dolu un, dört beş çorba kaşığı da toz şeker ekledikten sonra iki su bardağı sütümüzü alalım. Ateşe almadan önce iyice bir çırptıktan sonra kısık ateşte devamlı çırparak güzelce bir pişirelim. Fokur fokur kaynayınca ateşten indirerek içerisine bir çay kaşığı da tereyağı ekleyelim. Tereyağı eriyinceye kadar çırpalım ve daha sonrasında tamamen soğuyuncaya kadar kaymak bağlamaması için arada bir çırparak kremamızı soğutalım.
Bu arada kekimiz de pişti. Sıcak sıcak fırından aldıktan sonra ters çevirdim. Üzerine yarım çay bardağı süt gezdirerek kekimizi ıslatalım. Kek sıcakken sütümüz soğuk olması gerekiyor. Bu şekilde ıslattıktan sonra hazırlamış olduğumuz kremamızı kekimizin üzerine alalım. Ve yine kremanın üzerine de muz parçalarını yerleştirelim. Ben muzu yuvarlak halde değil de ortadan ikiye bölerek kullandım. Tartımın üzerinde kaba durmasını istemediğim için. İstediğiniz şekilde süsledikten sonra muzla üzerinin çikolata sosunu hazırlayalım. elli gram çikolatanın içerisine yarım paket krema ekleyerek benmari usulü karıştırarak eritelim. Pürüzsüz akışkan bir kıvam alıncaya kadar kaynayan suyun üzerinde güzelce erittikten sonra muzların üzerine gelecek şekilde çikolatamızı gezdirelim. Gayet güzel bir kıvam aldı, sizler de görüyorsunuz. Şimdi üzerine dediğim gibi muzların üzerine gelecek şekilde çikolatamızı gezdirelim. Muzların üzerini çikolata ile tamamen kapladıktan sonra geriye kalan kısımlarda yine süslemede kullanmak için karamel hazırlıklarıyla devam edelim. İsterseniz daha fazla çikolata sos hazırlayarak tamamını da kaplayabilirsiniz. Ancak ben karamel lezzeti de almak istediğim için yaklaşık beş çorba kaşığı şeker ile güzel bir karamel hazırladım. İnanın bildiğiniz Malaga pastasından çok çok daha lezzetli oldu. Şimdi şeker eriyinceye kadar güzelce karıştıra karıştıra karamelize hale getirelim. Kısık ateşte tamamen eriyip rengi bu şekilde koyulaşıncaya kadar beklettikten sonra üzerine diğer e, geriye kalan yarım paket kremamızı alalım ve hızlı hızlı çırpalım.
Hızlı hızlı dediğim gibi çırparak kısık ateşte karamelimizi e, tamamen içerisinde topaklaşan şekerin erimesini sağlayarak hazırlayalım. İçindeki topaklaşan şeker de kısık ateşte devamlı çırparak erittikten sonra artık Malaga pastamızın başına geçerek karamelimiz ile süslemeye devam edelim. Muazzam bir görüntü oldu. Gerçekten çok çok seviyorum karamelli her lezzeti. Şimdi hemen tartımın başına geçiyorum tekrardan. Beyaz görünen kısımlarda da karamel kullanmayı tercih ettim. Bu şekilde dikkatli bir şekilde çikolatanın üzerine gelmeyecek, sadece beyaz kısımlarını kaplayacak şekilde karamelimizi gezdirelim. Tarifimi bu aşamaya kadar izleyen herkesten videoma birer beğeni rica edeceğim. Çok daha fazla tarife kolayca erişebilmek için de kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayalım lütfen. Ve şimdi süsleme aşamasıyla bu muazzam lezzete devam ediyorum. Süsleme kısmı tamamen size kalmış. Tamamen göz zevkinize göre farklılık yaratabilirsiniz. Özellikle Malaga pastada genelde karamel kullanılmaz ancak ben bu şekilde bir farklılık katmak istedim. Şimdi e, tamamen benmari usulü eritmiş olduğumuz beyaz kuvertür çikolata ile de muzların üzerine gelecek şekilde süsleme işlemiyle devam ediyorum. Burada elli gram e, beyaz çikolata kullandım ben. Kenarlarına da sıkmak için biraz fazla erittim. İsterseniz bu şekilde de gayet güzel oldu ama ben kenar kısımları da sade kalmasın diye bu şekilde çikolatayla süslemeyi tercih ettim. Tabii ki yeter mi? Yetmez. Bu kadar güzel, lezzetli bir pastayı en iyi şekilde servis yapmak ve sunuma hazırlamak gerekir. İşte bu yüzden ben birazcık da Antep fıstığından faydalandım. Orta ve kenar kısımlarını da Antep fıstığıyla süsledikten sonra buzdolabına kaldırarak yaklaşık bir bir iki saat kadar soğumaya ve dinlenmeye bırakalım. Bu tarz pastalar genelde biraz fazla dinlenince çok daha lezzetli olur ancak ben çok fazla vakit bulamadan ilk bir saatin sonrasında hemen sunum aşamasıyla sizlere devam ediyorum. Nasıl görünüyor? Sizler de fikirlerinizi yorum kısmından benimle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bana daha fikir vermiş olursunuz. Şimdi hemen bir dilim alarak iç dokusunu da sizlerle paylaşayım.
Gayet başarılı ve yiyenlerden tam not alacak çok çok güzel bir tarifimiz daha oldu. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.